Kayıhan Osmanoğlu örneği enteresan. Nerede aldı? Ben kendisine açıklayayım diplomayı. Siyonistler falan diyor. Ankara Gölbaşı. Ankara Gölbaşı'nda e, bu diploma görüşmelerini yaptı. Çetenin lideriyle. Ben benim bir haberim yok filan diyor. Ben haberi olduğunu çok net olarak biliyorum. Ve çetenin hücre evi olarak kullandığı e, bir dernekte bu diploma görüşmeleri yapıldı. E, bizzat gitti çete lideriyle e, e, ve derneğin, o derneğin başkanıyla görüştü ve bu görüşmeler sonrasında kendisine bir diploma hazırlanmasına karar verildi İnönü Üniversitesi'nde.
Üniversitesi.
Fakat enteresan olan şuydu Can abi, e, bu görüşmelerin, işte bu Gölbaşı'ndaki e, derneğin, e, Kayıhanoğlu'nun girip çıkmasının kontrolü yapıldı. Emniyette kayıtlar oluşturuldu. Fotoğraflar var, teknik takip var. E peki hala neden bu şahıs, benim adıma bu e, diploma e, basılmış, yazılmış diyor da nasıl bu iş derinleştirilmiyor? Bu sorgu nasıl derinleştirilmiyor? Bunun bir hesabının olması gerekiyor. Ayrıca hani diyor ki benim ben e, girmedim diyor. Hayır. E-Devlet'e kendisi girip diploma hazırlandı mı, hazırlanmadı mı diye kontrol etmiş. E, ve tabii ki işte YÖK üzerinden E-Devlet'te kontrolü yapıyor. Kendi telefonundan, kendi I P'siyle ve log kayıtlarıyla e, emniyet kayıtlarında bu da yer alıyor.
Oo, bomba haber Erk.